Merhaba arkadaşlar. Bugün Erkan abimizin yanına geldik. Dumbanoğlu çiftliğine. Sizlere sizlere böyle bir video çekmek istedik. Uzun süredir Erkan abimizin müsaadesi, boş bir vakti oldu. Beraber burada sizler için bir söyleşi yapacağız arkadaşlar. Hayvanlarına bakacağız Erkan abinin. Güzel bir hobi bahçesine sahip Erkan abi. Çiftliğimizde hangi tür hayvanları besliyoruz? Dumbanoğlu kimdir?
Kısaca anlatalım mı?
Kısaca bir anlat bakalım sen bize.
Tanıyan çoktur ama tanımayanlar için tekrar edelim.
Tanımayan arkadaşlar illaki vardır.
İsmim Erkan. Ee, lakabım Dumbanoğlu. İnternette de öyle geçiyor, Dumbanoğlu Çiftliği diye. Nacizane ufak. Çiftlik demiyor aslında, e, pek uygun bulmuyorum. Çiftlik deyince çok böyle görkemli büyük bir yer gibi e, oluyor. Öyle değil. Ufak bahçemde baktığım hayvanlar var.
Hı hı.
Tavuk, bıldırcın, keklik. Sülüne bu sene başlamak istiyorum. Yeni yerleri yapıyorum.
Güzel bir sürün yeri olacak tesisi.
Buna benzer böyle salma, salma türü bir şey seviyorum.
Barınağı, salma türü.
Öyle yapacağım. Tavus kuşlarım var. altı yedi renk.
Tamam.
Kaz ördeklerim var. Ördek çeşidini de çeşitlendireceğim nasip olursa. Bu sene ördeğe de ağırlık vereceğim. Onun için bir havuzum var. Bu derin dalgıç ördekler için. Bir de sır, uzun, e, uzun bacaklı hayvanlar için veya dalma ihtiyacı duymayan ördekler için bir havuzda arka tarafı yapacağız.
Sırtla üzerine.
Şimdilik böyle cinsler. Bu da gold karayaka tavuğumuz. Bu senenin yavrusu. Bu zaten annesi falan oturuşmuştu yani şekli şemali. Onun için daha düzgün çıktı. Kafa yapısı yine her zamanki gibi çok önemli. Şekli şemali. Ama desende bak bir nebze Dark'a göre daha iyileşme var. Görüyor musun? Ama şurada ki zaten ilk tüy sırttan bozuyor şeyi, kuyruktan bozuyor deseni.
Evet.
Burası daha çalışacak ama bak şuraları falan çok güzel oldu.
Göğüs tüyü gayet güzel. İnsanlar şey zannediyor mesela Erkan abi. Çok iyi bir Gold Brahma'm var. On altında çok iyi renklerde Gold Brahma sahip olacağım.
Daha iyi renklerde gold alma şansın artıyor tabii. O doğru ama illa hepsi düzgün olacak diye bir şey yok. Bu zaten biliniyor artık.
Tabii yıllar sonra seleksiyona girmesi gerekiyor hayvanın. Kan değişimi yapması gerekiyor. Ya da aile familyasını çok iyi kurması gerekiyor bu hayvanlarda.
İşte bizim sürekli kan değiştirmemiz gerekiyor. Sürekli güzel bir hayvan internette görünce hemen buna müşteri çıkmamamız gerekiyor. Elimizdekini muhafaza edelim. dört, beş, altı yıl yaşatabilirsek bunlar damızlık olur. Ha, ben ikinci yıldan dördüncü yıl arası kullanmayı istiyorum aslında.
Yani F iki ile F dört öyle mi Erkan abi? Ben de o şekilde bir çaprazlama yapıyorum. Güzel sonuçlar elde edebiliyorsun.
İlk yaptığın takım zaten üç dört farklı kandan oluşuyorsa yıllarca değiştirmene gerek yok zaten.
Tamam. Aynı şekilde söylüyorum.
Yani
Arkadaşlarımız konuyu yanlış algılıyorlar. Ya da farklı bir uygulama metoduna gidiyorlar. Yani burada bir aile var. Dışarıda tanımadığın bir hayvanın genetiğini getiriyorsun. Altı tavuğa birden atıyorsun. Bunun en uygun yolu, mizacı diyelim, karşısına bir tane tavuk koyarak ve altından gelen sonuca bakmaktır. Doğru mu?
olabilir. Tabii tabii.
Altı tane kontrollü üretim.
Kontrollü bir üretim yaparsın.
Altı tane ya da beş tane tavuğa horozu getirip eşleştirdiğin zaman buradaki tavuğun genetikleri tamamıyla birbirinden farklı olabilir. Annesi babası farklı olabilir. Atıyorum Gold'la eşlememiştir. Gold'a light vurmuştur adam. Örnek veriyorum. Oradan bir gold çıkmıştır. Sen de gold getirdin. Sıkıntı çıkabilir. Türkçe terimlere geçtik arkadaşlar. Ee, tabii çoğu insan daha kavrayamadı ilk dönemlerindeyiz bu Türkçe terimlerin, eklerin.
Doğru. Biz de ağız alışkanlığı oldu. Bir an önce bundan vazgeçmek lazım.
Tabii.
Özellikle paylaşımlarımda dikkat etmek istiyorum ama kendim geçen bir video çektiğimde bile birkaç sefer like demişim sanırım. Ee, yanlışlık yapıyoruz, oluyor. Alışacağız. Ben teşekkür ederim. İlgin alakan için buraya kadar zahmet verdik. Geldin. Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.